Merhaba. Bu akşam yeni bölümümüzde Kanal D'de olacağız.
Hayrola Aliş, bensiz video mu çekiliyor? Nerede kalmıştık?
Bu akşam
Saat 20'de Kanal D'ye
bekliyoruz.
Bu akşam saat 20'de Kanal D'deyiz.
Bu akşam saat 20'de
yeni bölümümüzde Kanal D'deyiz.
İyi bayramlar. Bu akşam tatlı maceralarımıza Kanal D'deyiz.
Sizleri de bekleriz.
Hem Ali şarkı da söyleyecek.
Akşam 8'de görüşmek üzere.
Canını fena yakacağım Ali. Siz de 31 Ağustos Pazartesi buna şahit olacaksınız.
Bu oyunun bedelini ödemeye hazırım. Çok da kararlıyım. Nasıl mı? 31 Ağustos Pazartesi Güneşin Kızları'nda. Bütün dünyanın girdiği ama senin girmediğin sendromun adı nedir?
Pazartesi sendromu.
Bravo. O zaman sana çok güzel bir haberim var. Güneşin Kızları her pazartesi Kanal D'de.
Pazartesiler artık sendromsuz.
Bugün günlerden pazartesi.
Bugün günlerden Güneşin Kızları.
Akşam Kanal D'de buluşalım.
Bu bölümü kaçırırsanız çok şey kaçırırsınız.
Akşam 8'de Kanal D'de buluşalım.
Bu akşam bizimle oyun oynamaya var mısınız?
8'de Kanal D'de buluşalım. Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese mutlu pazarlar.
Yarın akşam saat tam 9'da
Yeni bölümümüzde Kanal D'deyiz.
Herkesi bekliyoruz.
2016 size
Huzur,
Aşk,
Barış ve başarı getirsin.
mutluluk Bizi izlemeye devam edin. Mutlu yıllar.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yıl sizin en güzel dileklerinizi gerçekleştirsin.
Mutlu yıllar. Herkese mutlu pazarlar.
Yarın akşam saat tam 9'da yeni bölümümüzde Kanal D'deyiz.
Bekliyoruz.
Merhaba, ben Hande Erçel. Bence aşk aynı yağmurun altında birlikte ıslanmaktır. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Mavi huzur ve mutluluktur. Bence aşk mavinin ta kendisi.
Yeni bölüm için hazır mısın? Yarın akşam saat 8'de Kanal D'de.
Müjde. Bundan sonra cumartesi günleri karşınızdayız.
13 Şubat saat 20'de Kanal D'de görüşmek üzere.
Bu akşam
Saat 20'de yeni bölümümüzde
Kanal D'deyiz.
bekliyoruz.